Tarım ve Orman Bakanlığı hamsi avında kota getirdi. Uygulama yeni av sezonu ile birlikte başlayacak. Bu sene dört yüz bin ton hamsi avlanabilecek. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de bir milyon ton hamsi avlanmıştı. Peki uygulamanın sonuçları ne olacak? Balıkçılar bu işe ne diyor? Vatandaş ne düşünüyor? Yanıtlar haberimizde.
Ay maşallah be. Bal hamsi bal.
Avcılık az olur. Hamsi az olduğundan dolayı fiyatlar pahalı olur.
Bence doğrusu olan o. Hamsimizin her zaman olması gerekiyor ve doğru ve düzgün avlanmamız gerekiyor.
Fiyat pahalanır diyen de var, uygulamayı doğru bulan da. Tarım Bakanlığı hamsi avına yeni sezonda kota getirdi.
Geçmişte boy uygulaması vardı. Bu sezon Tarım ve Orman Bakanlığı hamsi avına kota uygulaması getirdi. bir Eylül'de yasakların kalkmasıyla başlayacak balık avında dört yüz bin tondan fazla hamsi tutulamayacak.
Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında bir milyon ton hamsi avlandı. Yeni kota bu rakamın yüzde kırkı.
Balıkçılar kota uygulamasına tepkili. Onlara göre ne kadar hamsi avlanacağı değil, yakalanan hamsinin boyunun ne olacağı önemli.
Ben bir balıkçı olarak kotaya karşıyım. Çünkü Karadeniz bir tek bizden ibaret olmadığını defalarca yetkililere de söyledi. Karadeniz'e komşusu olan ülkelerin de uygulamalarına bir bakmak lazım. Az balıkla hangi vatandaşı ne şekilde doyuracağız? Fiyat tabii ki ucube rakamlar olur yani.
Balıkçılar bu uygulamayla kaçak avcılığında önünün açılacağını düşünüyor.
Adam çekecek kayı duracak orada. Burada her şey yasak, yasak, yasak. Adam ne yapacak? Kaçak avı gidecek.
Kota gelme, gelmesi neyi değiştirecek? Şimdi denizden hamsi çıkacak. Diğer tarafta insanlar veya balıkçılar bunu biz tutmayacağız mı, istemiyoruz mu diyecekler.
Bu sene beklenen palamut bolluğu nedeniyle hamsinin pabucu dama atılır diyen de var.
Bol bol palamut yiyeceğiz.
Sokaktaki vatandaşsa düzenlemeyi destekliyor. Tek endişeleri fiyatlar yükselir mi?
Garibanın yiyeceği hamsi bile çok pahalı oluyor. İnsanlar ulaşamıyor. Ee, bu kotaları biraz daha yükseltebilirler yani.
Pahalı olur. Pahalı olur, insanlar yiyemez.
Sofralarımızda haftada iki üç kere yemek istiyoruz. Ama böyle olursa nasıl yiyeceğiz?
Canlı hamsi canlı.